Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sadece kırk dükkan jetonuyla win almaya çalışacağım. Bakalım nasıl videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım kimler varmış? Güzel güzel setli birileri var. Sas ne? Nasıl yani? Lan tezgah lan bu. Hadi bay bay. Hadi bay bay dediğim şaka yaptım lan. Ya güzel bir kapak fotoğrafı çıkarmak istiyorum. Şöyle o kapak fotoğrafını da e, marketlerde falan çıkarırız ya. En iyisi nerede çıkar? Şurada çıkar en iyisi de. Bizim gideceğimiz yer şimdi düşünüyorum. Nerede? Şuraya gideriz bence. Oradan bir güzel dükkan jetonlarımızı toplarız. Hemen giderim. Evet şöyle atladım. Arkadaşlar önce bir etkinlik alanına gideceğim. Etkinlik alanından şuraya gideceğim. İşaretlediğim yere. Oranın ismini söylemeyeyim. Bilmiyorum. Harbi bilmiyorum ha. <laughs> Modu çok iyi biliyorum da ismini bilmiyorum. Modu yoksa çok iyi biliyorum. otuz sekiz ne? kırk. Adam S K S ile direkt adam öldürmeye başladı. Ha, Eliz gidiyor. Eliz gitsin. Beni havada öldürme şansları var mı acaba? Zordur da. Yani yine de öldürülür şöyle. Nasıl arkadaşlar? E, güzel oldu bence. <laughs> Çok iyi lan bu. Böyle sizliyoruz. E, göklerde kartal gibiydi. Kanatları vardı uçamadı. Daha dört yüz metre mi? Gitmez ki. Her türlü. D P ile vurdu bir tanesi. Fanny Ardo, F kırk altı Gürol, X Baki, Mesut. <laughs> Neden güldüğümü şöyle söyleyeyim. Mesut Komiser. Şaka şaka, adamın ismiyle dalga geçmeyin. Ya şey yok mu panda? Panda panda.
Yok mu lan? Ediz, Ediz söyledi, yokmuş. Ne? İsmi ne? Vapus, tamam. Vapus, eğer ki bu videoyu izliyorsan niye attın bıçak? Hı? Niye attın adamım? Düzgünce söyleseydin. Şöyle uçalım. Ha, oyunun sesi gitti. Oyun yirmi sekizden çıksana. Herkes ben burada duruyorum. Hemen ben kırk dükkan jetonunu toplayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ben ee, dükkan jetonu toplamaya devam ediyordum ki şeye girdi bot.
Please recall me. Got it.
Bakalım ne kadar parası var. Sıfır para. Bu arada hemen topladım buradan. otuz bu arada arkadaşım mefta oldu. Veriyor muydu? Vermiyordu buradan. Aşağıda bir tane sandık var. Ona gidelim. Ben videoyu üç seferdir falan denediğim için artık sandıkların yerini ezberledim neredeyse.
Please recall me. Got it.
Aga tamam bir dur. Bir tane kit alayım. Dur şu enerjiyi ver kanka. Şunu da ver. Şimdilik bir basalım şunu. Şunu da bas. Bu herhalde fuller. Fullemezse diye bir şunu da alalım. Bu arada kabul etmedi. Artık bunlara gerek yok. Bir A K'de mermimiz olsun. Her türlü ihtimale karşı. Evet. Hemen pandama biniyorum arkadaşlar. Bir önce bir arkadaşımı çağırayım sonra. Ha, oyun gitti. Arkadaşlar sonsuz. Ya kardeşim ya yeter ya. Lan altı yüz yetmiş yedi M S ne lan? altı yüz yetmiş yedi M S ne lan? Az önce oldu ama. İnternet sorunum vardı arkadaşlar, o yüzden.
Hadi gel. Hızlı ye. Yer misin?
Please recall me. Got it.
Aferin aferin. Hadi gidelim. Şimdi açalım şunu. Ee, önce Pochinki'den arkadaşımı çağırayım. Dur farmdan çağırak. Ölürüz yoksa. Pochinki'de. Bir silah da yok. Aha. Panda yerine bir şey buldum. Hihihi ha. <laughs> Oğlum bu lan. Bu arada bu. Direkt. Arkadaşlar bununla gidiyoruz. Çok yavaş gidiyor lan.
Please recall me. Got it.
Bu niye karada çok yavaş gidiyor ya? Birazcık fazla ses çıkarıyor da neyse. Bak yine kapak fotoğrafını araba arabanın içi yapacak. Sağ sol yapıyor. Ben bunu sağlarım zaten. Panda bulurum illa. Ben kanka git. Ya patladı ananı. Ananı avradını seni var ya. Hiçbir şey demiyorum. Hele bir şey olsaydı sen ölmüştün. Challenge olmasaydı ölmüştün var ya. Arkadaşlar bu arada challenge öneriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bir çağırayım.
I'm recalling a teammate.
Hızlıca gideyim. Burada araba yoktur büyük bir ihtimal.
Thanks.
Şöyle hemen bakalım var mı da sığar mı? Sığmaz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hemen gel hemen lan. Ya ben niye? Neyse. Hadi gel gel. Allah Allah hadi lan o oyun. Allah'ım ya Rab. Ana lan lan ne oluyor? O lan. Oyun. Ya Rabbim ya Resulallah ne oluyor oğlum? Oyunda bir sapıtıyor ya. Sapıtma anasını satayım. Özür dilerim arkadaşlar ettiğim için de küfür. Oyun niye sapıtıyorsa onu anlamadım. Baksana araba patlak gidiyor ama. Arkadaşım.
Watch out.
Tamam hadi tamam hadi. Al hadi al gel. Gel hadi hızlıca al gel.
Ha, P doksan çıkmış. Arkadaşlar ben P doksan o kadar fazla sevmiyorum. Seviyorum da. Yani mermisi çok hızlı bitiyor. Bütün loot'u sal bakayım buraya. Çok güzel. Öncelikle şunu bir ver bana. Daha sonracığıma bir tane Scarel ver bana. dört x, üç x ver bana. Tamam, önce şu ikisini alalım. Anan çok çok hızlı gitti. Ben üç x'i bırakıp daha fazla dükkan jetonu alma hakkım olsun mu? Bence olsun arkadaşlar ya, yanlış yaptık. üç x'i bıraktım. Şimdi on tane daha dükkan jetonu hakkımız var. Şimdi kit lazım. Bir tane kit alalım şimdilik. yüz seksen tane mermi alsak. Ee, kit durumu çok kötü. Bir tane daha kit. Ananı. on tane dükkan jetonu bırakıp şurada iki çanta ver bana. Tamam. Şu kitimi ver. Ha. Şimdi on tane dükkan jetonum daha vardı. üç x'i bıraktığım için biliyorsunuz ki. Evet şimdi. Ne lazım biliyor musun? Bize şu anda enerji durumu kötü birazcık. Bir tane enerji ver. Bayağı bir mermi versin bana. Bayağı bir. Evet. Uzak temas oynayamayız. Dürbünsüz çünkü. Evet hemen gidelim. Loot'umuz bitti. Ben yere kalmadım bu arada. Çok güzel. iki level almak için. Şimdi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on, yirmi, iki yüz tane mermi mi bırakacağız?
Sen takip diyor musun? Ben de takip isteği attım.
Tamam. Bir yeleksiz, kasksız oynanır mı? Bir düşündüm.
Baban istek atmış diye. Aynen annem de görmüş senin şeyini demiş.
Sorguladım. Hmm.
Mesajlaştığınızı görmüş demiş. Kimle mesajlaşıyorsun yanına sormuşlar. Annem de ben bilmiyorum.
Ne yapsak? Neyse yok ya. Yok yok. Ver ver. Ney ney? Allah'ım yarabbim git ya. Lan git git. Otistik misin lan sen? Tövbe estağfurullah tövbe. Gitsene. Arkadaşlar ben şununla konuşayım hemen geliyorum.
Ben böyle tutuyorum tabii.
Arkadaşlar ettiğim bütün küfürler için sizden özür diliyorum. Ama bak zorluyor ama bak. Ben sinirliyim bugünlerde. Ya onu alayım bari. Onu bir alayım bari ya.
He, bana da komutanım diyor. Ben sana da reis diyor. İşine işe.
Hadi gel.
Sanki sen anladın. Hı? Bana da komutanım diyor.
Tokilere Tokilere gidelim arkadaşlar.
Arabanı çektiği çekti daha.
Bir tane Tokilere gidelim. Ediz adam vurmuş var. Adam değil bot. Challenge önerinizi yazmayı unutmayın. Bu arada on dokuz abone olmuşuz. Teşekkür ederim. Abone olduğunuz için sağ olun arkadaşlar. Kaç dakika ananı.
Dışarıya çay yok ya. Üstüne de üstüne takviye verir.
Yok bir şey. <laughs> Kolum değdi. Ne iki parmak oynuyorum ha.
Yok sen ne yapıyorsun?
Dört parmak oynasam.
Sen arabayı çalışsan takviye takviye o zaman. Çalışıyorsun çek o zaman.
Neyse. <laughs>
Ben sana diyorum ya, sen sana diye çek takviye yaptın da araban çalışsın diyor. Sen yok çalışmaz diyor. Çalışmayacak diye bir şey var mı? İşe giderken de arabayla git, arabayla gel bana ne olacak ki?
Atlatatatan.
Gidenin arabası var, sen daha Gonca'ya almaya gitmeyeceksin.
Ee, arkadaşlar yok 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 yok.
Geldiyse tamam. Arabası var mı şimdi? Gonca'yı almaya gidecek.
Ananı si... Adam iki tane mermi attı bu arada.
Lan bu can ne lan?
<laughs> Adam iki tane mermi attı.
Allah'tan ki bu can var ya.
Ananı s**eyim. Lan iki mermi lan.
Gonca'yı almaya gidiyor. Yoksa git de yöneteceğim.
Ananı arvadını. Lan bu can ne lan? Arkadaşlar. <laughs> Adam iki tane sıktı. A K ile sıktı lan. İki tane lan.
He, çalışmıyor.
Oo. Neyse ananı. Şunu da bas fullememiz lazım. Kask yeleğin önemini şimdi anladınız değil mi şimdi arkadaşlar?
Ee, vallahi çal, çalışmıyor tam. He, ben ben yirmi beşte gideceğim.
O ne lan?
He,
Lan?
he, vallahi ben e, bilmiyorum lan.
<laughs> Tezgah lan bu.
Vallahi bilmiyorum. Kimden gideceğim, kimden gideceğim arkadaş ben Allah.
Ananı arvadını. Abi çıkılıyor muydu buraya?
Ne, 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 ne bileyim, başka kim?
Şaka yapıyorsun.
Kim lan?
Ahmet.
Sen şaka yapıyorsun.
Lan bu bulut bug'a girdi.
Yönetici dedi.
Baksana bak bu bulutun benim beş saniye oldu lan.
<laughs>
on saniye düştü.
He, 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 vallahi, vallahi.
Oyun.
Bekleme süresi var ya. beş saniyeye düştü bak.
Ben abi Gonca'ya beşi koma getir bak bir
Bak daha yeni uçuyorum ya.
Ben oyunun bugünü tüküreyim lan.
Yine uçuyorum.
Bu nasıl saçmalık?
Bak kapattım. Bana bak.
Vallahi beşe
Bak.
Bir dakika.
kalmayın ha,
beş saniye
Bak.
karışma Gonca'ya getir.
üç, iki, bir,
Arkadaşlar bakın.
Tamam mı?
sıfır. Bak oldu lan.
Bak beşe beşe kalma.
<laughs> Oğlum hile mi açtı lan lan?
Vallahi dört dört getir dedim
Arkadaşlar.
Vallahi Gonca bize söz verdi, ben bilmem.
E, şu bir çan gelsin, şu bizim bir baklarımız düzelsin, hemen geliyorum.
Vallahi bilmem, şey de söyle. Badem bir E hadi.
Arkadaşlar biz bir şey keşfettik. Bakın şimdi. Hop lan.
Aşağıdaki adamlarla gidin de çalıştırın.
Na na.
Aşağıda adamlar altımıza
He, bir de
Ananı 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 o
söyle. Herifi nerede araba çık.
Lan
Ha?
aa
Desene. Altımıza indi adam aşağı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hayır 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 ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Ölmek yok arkadaşlar, ölmek yok. Oo, kaydı bayağı bir uzun süre durdurdum, açtım.
Nereye kaçtı lan o?
Watch out! Marked a location.
O taraflara bir yerde herhalde.
Oraya kadar git gidemez ki oğlum.
Marked a location.
O tarafta da olabilir bak.
Arkadaşlar ben bu arada arkadaşımda üç x istedim. Yani mecbur. Dur bakayım. Ad adama sıktım da. Adam nerede acaba?
Arka sıkıyor. Kanka şu tarafa geç. Şu tarafa geç.
Watch out!
Lan nereden sıkıyorsun? Aa gördüm.
Watch out!
O taraf.
Nerede? Çıkar kafayı.
Bomba olsa bir tane. Keskin. Kanka. Arkadan bize sıkıyor keskin.
Ananı çıkmıyor. Ananı.
Arkadaşlar hayır ya. Hayır ya. Arka sıkıyor.
Oğlum can kalmamış ya.
Kask yok, yelek yok. Arkadaşlar kask yelek alayım mı? Ha, adam geldi.
Bir tane bomba atsa var ya.
Harbi atsa bir tane bomba atsa öleceğiz ama.
Bu taraf bomba salladı.
Oğlum. Ana ne?
Kar doksan sekizde badisi var.
Oha!
Haberin olsun şunun badisi var.
Tamam.
Başlıyor şu anda.
Ne?
Bak.
Oğlum. Abi. Nasıl lan? O nasıl oldu lan? Lan, lan bir tane bomba tutturabilirsin de böyle tutturman anormal değil mi? Neyse. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Of yine başaramadık. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Önceki videoları izle izlemeyi unutmayın. Bay bay.